Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle iki renkli harika bir bardak altlığı çalışması yapacağız. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle arkadaşlar iki tur geçiyorum ben. Tepeye bir alıyorum. Ortasına başlayalım. bir, iki, üç. Tek seferde çıkardıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç. Tek seferde çıkardıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tekrar bir zincir daha çekip diğerine bak başlıyorum. bir, iki, üç. bir, iki. Bu şekilde sekiz tane yapıp gelelim. Şöyle ortasını iyice sıkıladıktan sonra iki zincir çekiyorum. İlk başladığım yere batıyorum hemen. Şu şekilde bunu bitiriyorum. Şu ipimi de hemen kes. Şöyle hazırladım. Şöyle aşağıya çektim. Tepeye bir aldım arkadaşlar. Bu ipi dolaştırabiliriz. Şöyle boşluğa bir, iki, üç kez aldım. Bir zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç kez aldım. iki zincir çekip yan tarafa geçtim. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. bir, iki, üç. bir, iki. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Araya bir zincir çekiyorum şu şekilde. üç tane fıstık yaptıktan sonra toplamda üç zincir oluyor. Bir tepe sıkılama.
İki tane de zincir. Bu şekilde bütün etrafını dolanıp gelelim arkadaşlar. Evet, şöyle buraya kadar geldim. Sonuncuyu da yapalım. Şöyle tepeye bunu artık bağladım. Şu şekilde bir orta motif elde ettim. Hemen diğer rengimi aldım. bir, iki, üç. Bir zincir. bir, iki, üç. Bir zincir. bir, bir, iki, üç. Bir zincir. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Atladım şu boşluğuma. bir, iki, üç. Bir zincir. Bu şekilde de yine bu sırayı dolanıp gelelim. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Şimdi tekrar bu rengimi alıyorum. Şöyle hemen şuradan başlayacağım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şöyle bir zincir çektim, uzatıyorum. Şunu da oraya kaynatacağım.
Buraya da dörtlü yapacağım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar boşluğa atladım. bir, iki, üç zincir çektim. Devam ediyorum. Burayı da bu şekilde dörtlü dörtlü döneceğim. Dönüp geleyim. Evet, şimdi bir, iki, üç zincirle artık bunu buraya tekrar birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar diğer rengimi tekrar alıyorum. Bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Şöyle batıyorum, kaydırıyorum. Bir zincir çektim, tepeye battım, kaydırdım. Bir zincir, boşluğa battım, kaydırdım. Bir zincir, tepeye battım, kaydırdım. Bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım. Şunları bir keselim. Bir zincir battım, kaydırdım. Bir zincir, boşluğa battım, kaydırdım. Bir zincir, tepeye battım, kaydırdım. Bir zincir, boşluğa battım, kaydırdım. Bir zincir, tepeye battım, kaydırdım. Bir, iki, üç, dört. Bu şekilde bütün etrafını dolanıp gelelim. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Bitirelim.
Evet, gördüğünüz gibi harika bir motif oldu. Dilerseniz motif de arkası da bu şekilde motif gibi de çalışabilirsiniz. Dilerseniz böyle, e, benim yapacağım gibi bardak altlığı olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet şık ve güzel oluyor sunumlarda. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.